Evet, merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Nostale bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle tekrar bir farm videosu yapacağım. Hani çok fazla sıklıkla farm videosu gelmeye başladı, farkındayım. Ama şu an dediğim gibi para kasmaktan başka bir çarem yok. Sürekli para kasmak zorundayım. Hani o yüzden bir süre idare edin. Hesabı dizene kadar, daha doğrusu kahve setlerimi dizene kadar idare edin. Ondan sonrası zaten yavaş yavaş gelecektir. Daha farklı içerikler de çekmeye çalışıyorum. Güzel içerikler de yakın zamanda gelecek, bunu da size söyleyebilir ve videoya hemen geçelim.
Evet arkadaşlar, bu seferki farm videomuz biraz kısa olacak. Çünkü şöyle göstereyim, bir tane SP kart geliştirme eventimiz var. Ben bu event içerisinde şöyle açabilirsem az bir şey farm yaptım, tabii ki ben sattım dolunaylarımı. Sizlerle birlikte bu kutuları açacağım. Bunları açmayacağım, bir de gökkuşağı kutularını açayım. Onun dışında devasalar falan satarım. Yani herhangi bir şey yok. Hemen hızlı bir şekilde açalım. Melek, dolunay güzel. Şimdi şunları hemen şuraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Bu da burada kalsın. Hemen açalım hızlı bir şekilde. Bakalım melek kanadımız kaç tane olacak. Çok güzel bir melek çıkardık. Çünkü etkinlik var. Bunları satmamız lazım. Evet, çöp. Güzel. Glass çok kötü çıktı. Ha, bir tane SP6 çıkardık gene. Çok güzel. SP5'imizi çıkardım. Alırım hayırlı olsunu. Devam edelim. Evet. Son durum 475 tane melek kanadı, 46 tane de dolunay. Ben bunları bir pazar atayım, depodakileri de alıp. Gördüğünüz üzere dolunay kristali 25K, 25.500. Hemen 25.250'den atalım.
Melek kanadı yazalım. 7.5'a çıkmış. Çok güzel. Tamam, buna da 700 7550'den atsak fazla yazmış olduk. 7450 yazalım. Direkt satılsın. Bunlar satıldığında ben hemen geleyim. Evet arkadaşlar, tüm melekler satıldı. Son durumumuz 6.5M ve balıkları da satacağız. Az kaldı. Balıkçı CP'miz de 24 level oldu bu esnada. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.